Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, önemli haberlerimiz var. Makroekonomik veriler var. Dünyadan önemli haberler var. Ve bu haberler ne yazık ki bizi çok daha hayırlı bir yönde etkilemeyecek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bildiğiniz tüm duaları okumaya başlayın arkadaşlar. Dolar TL'de işler birazcık sıkıntılı noktalara gidecek. Sadece dolar TL mi? Enflasyon da alarm vermeye başladı. Hepsini raporlara, rakamlara dayanarak size arz edeceğiz. Kimle konuşacağız? Paramedya.com.tr kurucusu Remzi Özdemir. Benim kıymetli abim, üstadım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Evren. Avrasya kanalının değerli dostlarına da selam gönderiyorum. Sen de her programda bugün önemli bir konu, bugün önemli. Ya önemsiz bir şey var mı Türkiye'de AKP sayesinde? Her gün önemli Evren. Artık yani önemli kelimesinin bile bir anlamı kalmadı vallahi. Bundan sonra şey dememiz lazım. Çok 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 önemli.
Abi yani rakamlara baktıkça benim tüylerim diken diken oluyor. Yani böyle adım adım gelen bir malum son var ve hiç uzatmadan ilk veriyle başlayayım. Abi dış ticaret açığı Ocak-Nisan döneminde %130 arttı. Bir videomuz var, bir rapor var abi. O rapora bir bakalım. Onun üstünden senin görüşlerini soracağım.
Değerli arkadaşlarım, dolar TL kuru üzerinde önümüzdeki dönemde oldukça etkili olacak bir veriyi TÜİK açıkladı. Veri yeni geldi. Dış ticaret istatistikleri Nisan 2022. Bakın burada direkt başlıklar üzerinden gideceğim. Diyor ki Nisan'da ihracat %24, ithalat %35 arttı diyor. Ve şöyle ilk 4 aya baktığımızda dış ticaret açığı Ocak-Nisan döneminde %130 arttı diyor. Yani 14 milyar 154 milyon dolardan 32 milyar 553 milyon dolara yükselmiş bizim açığımız arkadaşlar. Dolayısıyla burada ihracatın ithalatı karşılama oranı bakın 2021 Ocak-Nisan'da %82.9 iken 2022 yılının aynı döneminde %72'ye geriliyor. Ve raporda ilerlediğimde Nisan ayında ara malların toplam ithalattaki payı %81.6 oluyor. İşte bu da bizim yıllardır söylediğimiz Türkiye'de üretimin dışarıdan gelen yarı mamul ve ham maddeye bağlı olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Ara malları bakın %82, sermaye malları %10. Gördüğünüz gibi sadece %7'lik bir tüketim malı var. Üretmek için dışarıya muhtaç bir ülkeyiz. Ve dediğimiz gibi ihracat ve ithalat arasındaki fark rezervlerimizi bitiriyor dedik. Ve Bir önemli nokta da şu, ihracatın içinde, işte tablo burada buldum şimdi arkadaşlar. Bakın yüksek teknoloji içeren ürün %3. Dolayısıyla model hep yanlış, yıllardır söylüyoruz. Bir şekilde ithalata dayalı bir model var, rezervi bitiriyor ve yukarıdaki rakamlar açık verdiğimizi, çok büyük bir açık verdiğimizi ortaya koyuyor. Ve bu rakamda bu açığı bu mevcut modelle, dışa bağlı modelle kapatamayacağımızı, çünkü yüksek teknoloji içeren ürünlerin ihracatın içinde %3 olduğunu, bu %3 esas para kazandırıyor arkadaşlar. Dolar ve euro ile dolduruyor rezervi. Dolayısıyla düşük ve orta ölçekli teknolojik üretim yaparak buradan kazanılacak parayla mevcutta eksi 60 milyar dolar olan rezervin dolmasına imkan yok arkadaşlar.
Abi videoyu gördük. Şimdi videonun söylediği net 32,5 milyar dolarlık bir açık var. Ve bir de sıkıntılı taraf şu. Dün bir haber çıktı. Dün bir haber çıktı abi. Avrupa Birliği ülkeleri Rus petrolüne ambargo konusunda uzlaştı. Rusya'dan ithal edilen petrol miktarını yıl sonuna kadar %90 azaltma konusunda Avrupa Birliği bir açıklama yaptı. Şimdi bu şu demek. Zaten bu haberden sonra 120 doların üstüne attı Türkiye'nin kullandığı Brent tipi petrolün varil fiyatı. Her 10 dolar bizim abonelerimiz artık biliyor. Bu cari açığın üstüne 5 milyar dolar koyacak. Yani bu petrolün 140 dolar olduğunda bizim 10 milyar dolar, 15 milyar dolar daha bir cari açık faturamız artacak abi. Bu cari açıkta dönecek ne yazık ki kuru vuracak. Ne diyorsun bu işe?
Evren, yaklaşık bir yıldır bu cari açığı konuşuyoruz. 3 milyardan başladık. 5, 5, 5 dedik ve bugünkü rakamlar artık 5 değil 6 oldu. Bu yarın 7'ye çıkacak. Çünkü bir taraftan devasa bir enerji faturası var Evren. Yani eğer yabancı kuruluşların, senin de analizin doğru çıkarsa ki sana o konuda çok güveniyoruz, sonsuz güvenimiz var analizine. Petrol yarın 140 doları geçtiği zaman Evren, gerçekten Türkiye alt üst olacak. Türkiye'de her şey darmadağın olacak. Fiyat kavramını yitireceğiz. Belki de enflasyon her ne kadar Bakan Nebati geçici diyorsa ki o da bence yanlış bir şey. İnsanları yanlış yönlendiriyor. En azından geçici dememiş olsa, bakın tedbirinizi alın dese insanlar tedbirini alacak. Çünkü insanlar inanıyor. Halen Bakan Nebati'ye ve iktidara inanan bir kesim var. Tedbirini alacak. Ama maalesef halen bir hayal dünyası içerisindeyiz. Ama önümüzdeki dönem gerçekten Evren, yani biraz önce espri yaptım ya, çok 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 kelimesini, gerçekten çok çok kötü bir süreç bizi bekliyor Evren.
Özellikle enerji tarafı çok ciddi anlamda Türkiye'yi vuracak. Halen daha bakın turizm diyoruz. Haziran ayına geldik. Her ne kadar turist sayısı artış varsa da Evren, bu bizi ilgilendirecek olan, yani cari açığımızı olumlu etkileyecek bir turizm hareketi değil. İstatistiklere baktığın zaman bunun ağırlıklı olarak Trakya bölgesindeki ya da Doğu bölgesindeki sınır ticareti Evren. Yani bunun çoğu katma değeri olmayan, çoğu kayıt dışı, çoğu Türkiye'ye ciddi anlamda bir şey sağlamayan turizm hareketi. Yani bize İspanya'ya gelen, Yunanistan'a gelen turist gibi o profilde turist gelmiyor Evren. Rusya, Rusya dedik. Bakın halen daha Rusya'dan turizm hareketi başlamadı. Neden başlamadı? Burada Putin elinde Türkiye'yi ciddi anlamda köşeye sıkıştıran bir şey var. Nedir? Türkiye ile Rusya arasındaki hava trafiğini 1 Temmuz'da başlatıyor. Evren, 1 Temmuz'dan sonra gelecek turizmi ben ne yapayım Evren? Doğru değil mi? 1 Temmuz'dan sonra. 1 Temmuz'da daha açacak hava sahasını ki o da kesin değil. Yeniden başlaması Ağustos'u bulacak. Ya Türkiye'de 2 ay mı turizm olacak? Ve bu Ruslarda da henüz kesin değil. Onun için cari açık ciddi anlamda bizim büyüyecek. Belki 6 diyoruz, belki 7, 8, 9'u bulacak Evren. Çünkü enerji faturamız her geçen gün kabarıyor. Ayrıca bir başka bizi rahatsız eden bir şey var. TİM'e baktığınız zaman Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne Evren, burada ara mamulde maliyetin her geçen gün arttığını görüyoruz. Özellikle Çin'deki o gemilerin, tedarik gemilerinin bekletilmesi bu ciddi bir maliyet oluşturuyor ve Türkiye'nin kullandığı, ihracat için kullandığı ara mamullerin fiyatında %30'a yakın bir artış var. Yani biz o kadar köşeye sıkışmışız ki Evren. Bir de tabii ki Avrupa'nın biliyorsun Merkez Bankası'nın faiz kararı var, arttıracaklar çok ciddi anlamda. Bakın mesela Almanya dün bir istatistik açıkladı Evren. Dikkatini çekti mi bilmiyorum. Enflasyon rakamını açıkladı. Almanya tüm zamanların 1956 yılından bu yana en sert enflasyonu. Kaçtı bu oran? 7 nokta küsürdü Evren. Ama gıdaya baktığınız zaman 11, yani çift rakamlı. Almanya şokta, resmen şokta. %11 gıda enflasyonunu beklemiyordu. İşte bu da Avrupa'da Evren faiz artışının daha da hızlanacağını söyleyebiliriz. Bizim pazarımız Avrupa ağırlıklı olarak Avrupa olduğu için ihracatta bir de orada yaşanacak durgunluk bizi büsbütün vuracak. Yani Türkiye'yi, Türk lirasını vuracak olan en önemli unsurlardan biri cari açık. Bugün bunu daha net bir şekilde anladık Evren.
Evet.
Abi bir de ikinci bir videomuz var. O veri de yeni geldi. O da Türkiye'nin büyümesiyle ilgili %7.3'lük bir büyüme var ama bu ne kadar bir başarı, ne olduğunu raporun içine girdiğimizde hep beraber göreceğiz. Bu bir de dönüp dolar TL'yi de etkileyecek. Hemen bir de kısaca ona bakalım.
Değerli arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde doların, euronun ve yaşantımızın, en önemlisi yaşantımızın ne yöne gideceğini gösteren önemli sinyaller de büyüme rakamlarının içindeydi. Haberlerde duyduğunuz arkadaşlar, 2022 yılı birinci çeyreğinde raporda da gördüğünüz gibi %7.3'lük bir büyüme var. Ama bu büyüme yandaş ve havuz medyanın aksettirdiği gibi bir zafer mi? Bakın bunu birazcık raporun içine baktığımızda çok net anlayabileceğiz. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Gayri safi yurt içi hasılayı oluşturan faaliyetler incelendiğinde diyor ki finans ve sigorta %24.2, bankacılar coşmuş yani, bilgi işlem faaliyetleri 16.8, hizmetler 14.9. Tabii karantinadan çıkan bir ekonomide bunlar normal arkadaşlar. Bu etkiyi unutmayacağız. Ama bakın burada önümüzdeki dönem için bu anlatılan büyüme rakamının bir fiyasko olduğunu gösteren bir yer var. Bakın işte o da şurası. Tarımdaki büyüme %0.9 olmuş. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, eğer %7.3 ile övünen bir ekonomi yönetimi varsa onlara şunu sorun: yahu senin tarımın %0.9 büyümemiş neredeyse. Tarımın büyümediği bir ekonomi olabilir mi? Gıda fiyatları roket gibi yukarı giderken tarım üretimi artmamış arkadaşlar. Peki ne demektir bu? Önümüzdeki dönemde Türkiye'de enflasyonun iki sebebi var. Birincisi sanayi, ikincisi tarım dedik. Tarımda üretim artmıyorsa demek ki gıda fiyatları düşmeyecek demektir. Arz artmıyor çünkü arkadaşlar. Eğer enflasyonun gıdaya bağlı olarak artmaya devam edeceğini söylüyorsak o zaman buradan karşımıza çıkan diğer bir sonuç da şu: lira değer kaybetmeye devam edecek. Çünkü enflasyon tarıma bağlı yukarı gidecek arkadaşlar. Ve bu tam bir fiyasko durumudur. Ve ilerleyelim raporda aşağılara doğru. Bir de büyümenin harcama yöntemiyle bileşenlerine bakalım. Yani bu büyüme nasıl gerçekleşmiş dediğimizde bakın şuradaki grafikte %19.5, 19,5 yani yerleşik hane halklarının tüketimiyle, yani ben tüketerek, var olanı yiyerek saman alevi gibi bir büyüme yarattım anlamı var arkadaşlar. Şu nedir? İhracat 16.8. Aa, bu iyidir diyebilirsiniz ama geçen çeyreğe göre bir düşüş var. İkincisi arkadaşlar bakın yüksek emtia fiyatlarıdır, savaştır ve liranın 8'lerden 16'lara çıkmasıyla beraber ihracata bir gaz gelmişti.
Aslında yani Türk ürünlerinin kalitesinden değil, milli paramızın yerle yeksan olmasından dolayı ürünlerimiz ucuzlamıştı. Bunun gazı ihracatta var. Zaten dış ticaret istatistikleri rakamında gördünüz. İthalat ihracattan daha fazla. Orası da ayrı dava. Dolayısıyla burada büyüme ne yazık ki mutlu bir azınlığın arkadaşlar, 10 milyon kişi bir gruptur o. Onların tüketimiyle olmuş. Dolayısıyla bakın yani gayri safi sabit sermaye oluşumu yerin dibinde geziyor. Yani burada sizin yatırım harcamalarınız artacak ki önümüzdeki dönemde üretim artsın, sanayide üretim artsın, yani işler yoluna girsin, enflasyon düşsün diyeceğiz ama tüketimle habire kredi pompalayarak, habire borç vererek saman alevi gibi bir büyüme yaratılmıştır arkadaşlar. Bu da AKP'nin seçim taktiğidir. Acısı sonradan çıkacaktır. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Baz etkisi büyümeyi vuracak arkadaşlar. Şimdi 7.3 diyoruz. Bu baz etkisi sadece enflasyonda karşımıza çıkmaz. Büyümede de var. Önümüzdeki yıl aynı çeyrekte büyümede müthiş bir çakılma da göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir de şunu göstereyim. Bakın büyümeden alınan paya baktığımızda 2000 şurada değerli arkadaşlarım birinci çeyrek 21'in birinci çeyreğinde 35.5. 2020'nin birinci çeyreğinde 39.1. Kim bu? İş gücü, emekçi, yani sizlerin büyümeden aldığı pay. Bakın sizlerin büyümeden aldığı pay 2020'de 39, 2021'de 35, 2022'de 31,5 düşüyor. E peki bu büyüme kime yaradı kardeşim? Bu büyüme kime yaradı söyleyeyim. Bu büyüme oligarklara yaradı. 10 milyonluk mutlu azınlığa yaradı. Pakistanlı, Hindistanlı, Arap işçi çalıştıran, düşük teknoloji üreten, rezervden yiyen ihracatçıya yaradı arkadaşlar. Bize yaramadı.
Remzi abi %7.3'lük bir büyüme var ama raporun içinde de gösterdik. Tarımdaki büyüme %0.9, %0 büyüme. Yani bu enflasyonun devam edeceğini gösteriyor ve %7.3 büyüme diyorsun. 8 milyondan fazla işsizim var. 30 bin tane esnaf iflas etmiş. 500 binden fazla insan yasal takibe girmiş. Enflasyon %100'ü geçmiş ama %7.3 büyümüş. Bununla da ilgili kısaca bir görüşünü alabilir miyim?
Evren, hani hep espri yaparız ya, buna kim inanır, Kadir İnanır inanır. Yani emin ol ki herhalde 80 yaşında merdiven basmış Kadir İnanır dahi buna inanmayacaktır ki bunca olaya rağmen. Bu rakamların arasında dikkatini çeken bir şey var mı bilmiyorum. Büyüme finans sektörü, bankacılık sektöründe var Evren. Yani iktidarın en çok güvendiği inşaat sektöründe dahi küçülme varken, bütün reel sektörde varken Tam tersi finans kesiminde ciddi bir büyüme var, bankacılık.
Evet.
Bu da Türkiye'ye ciddi anlamda bir katkı sağlamayan bir şey. Zaten şu anki işte kur korumalığının da esas amacı biraz bankaları finanse etmek gibi bir şeye döndü. Bu nedenle Evren, bu büyüme tamamen Türkiye gerçeklerini yansıtmıyor. Aslında daha global baktığımız zaman, daha geniş baktığımız zaman Türkiye'de yaşanan büyük bir işsizliğin, büyük bir sorunun ana kaynağı. Yani bunu da yine kura bağlayacağım Evren. Çünkü bu sadece üretmiyoruz. Bak yine bugün İSO'nun bir açıklama, İstanbul Sanayi Odası'nın 500 büyük kuruluşu açıkladı. Evren, burada da dikkatini çektiyse Tüpraş birinci sırada. Yani Türkiye'nin Tüpraş'ın dışında büyük diyebileceğin üretim yapabilecek şirket sayısı yok. Yani bizim Tüpraş gibi daha çok şirketlerimizin olması gerekirken maalesef arada uçurum var. Her yıl artık ISO 5'te 500'de ilk sırada Tüpraş. Ya başka şirketin yok mu? Neden Tüpraş'ta ilk sırada Evren? Çünkü enerji. Yani zorunlu olarak enerjiyi kullanıyorsun. Diğer tarafından finans. Bu biraz Türkiye için kötü bir haber.
Remzi abi, esas mevzuya gelelim mi? Esas mevzuya. Şimdi kur korumalı mevduatın toplam büyüklüğü 819-820 milyar lira. Bu da dolarla 16.40'tan hesapladığımda abi 49.9'de 50 milyar dolar. Şimdi bu kur korumalı mevduatla ilgili senin bir takım söylemek istediklerin var ki bu bizim başımıza bir bela açacak gibi. Nedir abi? Seni dinliyorum.
Evren, kur korumalıyı aslında sen de ben de daha ilk geceden belli şaşı bakan insanlarız. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin diyen insanlarız. Burada ikimiz de yanıldık Evren. Neyde yanıldık? Bu kur korumalıda rakamın bu kadar büyüyeceğini, bu siyasi iktidarın bu kadar bir delilik yapıp bunu 800 milyara kadar büyüteceğini açıkçası öngörmedik. Yani ciddi anlamda yanıldığımız nadir konulardan biridir. Yani ben şahsen bu kadar büyüğünü beklemiyordum Evren. Şimdi burada asıl problemime gelelim Evren. Kur korumalıda asıl tehlike Temmuz'un ilk haftası. Neden Temmuz'un ilk haftası? Yaklaşık 40 milyar liralık bir dönüş söz konusu Evren. Burada vade doluyor. Bu 40 milyarın büyük bir bölümünü tekrar döndürebilmek için bir kere ki bunu kur korumalıyla yapamayacaklar Evren. İnsanlar şunu gördü. Neden kur korumalıya girdiler? Dolar düşerse eğer ben %16 faizi garantilerim diye Evren. Bugüne kadar hiç düştü mü Aralık ayından bu yana? Hayır, düşmedi. Bir kere ki bütün veriler bozuluyor. İnsanlar artık yeniden fiziki dolara geçmeyi düşünüyorlar. Bakın, fiziki dolara geçmeyi düşünüyorlar. İşte bu büyük bir tehlike. O 40 milyarın yaklaşık kaç milyar dolar yapıyor bilmiyorum, hesap etmedim ama 40 milyarın tekrar bunun yarısı dahi, yarısının yarısı dahi dolara dönme olasılığı çok yüksek. Şu anda bankacılık sektöründe onun aynı zamanda endişesi yaşanıyor. Yani hazine tarafına bir baskı var, bankalardan da baskı var. O 40 milyarı nasıl tutacaksınız elinizde, nasıl tutmalıyız diye yeni bir ürün ki burada da yine enflasyona endeksli yeniden o tarihte gündeme gelecektir diyorum Evren. Böyle çok ciddi bir problem var Evren.
Evet abi, o zaman bizim bu kur korumalıyla başımız dertte. Yani bu hazineye bir yük bindiriyor. Ondan sonra yani bir de hep söyledik bunu gerçi ama dönüp bir talep oluşturacak tekrardan. Yani onun önünde nasıl duracağız anlamıyorum ve yani dönüp baktığımda Almanya diyorsun. Almanya'da enflasyon yukarı gidiyor. İşte Cuma günü bizim rakam gelecek. Bütün bu rakamlar yukarı gittikçe kurun üstündeki baskı, bunun yukarıya doğru çıkışı çok daha hızlanacak. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bir de abi, bir de dönüp siyasi alana baktığımda da orada da yanlış işler yapılıyor. Orada da rakipler hapislere gönderiliyor. Bunlar yanlış işler abi. Toplumu göçmenlerle beraber yaşamaya zorluyorsun. Bir vaka çıkıyor. Mesela Esenyurt'ta bir vaka çıktı abi. Vali gitti, il emniyet müdürü gitti. Ya buradan birazcık insanların anlaması lazım. Yani gerilmiş toplum. Buradaki gazı biraz almak lazım. Yani ben yaptım oldu, ben emrettim oldu. Arap'la beraber yaşayacağım, Afgan'la beraber yaşayacağım. Bu dikteler de abi toplumu çok geriyor. Dönüp bu işler de ekonomiye vuruyor abi. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Bir tehlikeyi daha söylemek istiyorum izleyicilerimize. Yarın Ekrem İmamoğlu'nun 1 Haziran'da davası var. Bakın burada bir senaryo dolaşıyor. İmamoğlu'nun siyasi yasaklı ilan edilebileceği konuşuluyor. Bu zayıf bir olasılık mı? Evet, zayıf bir olasılık. İktidar böyle bir deliliği yapabilir mi? Bugüne kadar biz bu bir deliliktir yapmaz dediğimiz birçok şeyi yaptı. Yani olası bir cezanın gelmesi, hemen arkasından siyasi yasağın gelmesi ekonominin görünümünü çok daha bozacaktır Evren. Bu tehlikeyi lütfen takip etsin izleyicilerimiz.
Evet, evet. Kapatırken yine ben klasik bir duyurumu yapacağım. 15 Haziran'ı bekleyin. 15 Haziran büyük bir gün arkadaşlar. Niye? Niye? Çünkü bizim Avrasya Yatırım'ın üstüne bir katıl butonu ekleyeceğiz. Bu katıl butonunda üyelere özel içerikler üreteceğiz. Orada değerli arkadaşlarım birçoğunuzun istediği pür ekonomi, pür finans, borsa, dolar, altın, faiz bunları ama nasıl arkadaşlar seviye vererek, fiyat vererek, Bir takım fırsatlar çıktığında bu fırsatları gün içinde 3 kere size duyurarak yapacağız. Gerçekten güzel bir çalışma olacak. Sadece öneriler değil arkadaşlar, aynı zamanda üyelere özel içerikte eğitimler de vereceğiz. Yani sadece balık vermeyeceğiz, balık tutmasını da öğreteceğiz. Gerçekten 15 Haziran güzel olacak kıymetli arkadaşlarım. Remzi abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.